yedi sekiz gün önce tam kapasiteyle çalışmaya başlamasıyla birlikte kullanılan renkler ve buradaki bilgisayarlı girişler. Şuraya bakar mısınız? Süper, müthiş. İstanbul Havalimanı her geçen gün biraz daha doluyor. Evet, dünkünden bugün daha dolu. Yaklaşık on beş gün önce İstanbul Havalimanı'nda dolaşırken açılalı beş ay olmasına rağmen terminalin ne kadar boş olduğunu anlatmıştık. İstanbul Havalimanı'ndayız. Terminal neredeyse bomboş. Yani burada şu an için neredeyse hiç yolcu gözükmüyor. İleriye gideceğiz tekrar. Yani o dış hatlarda belki biraz daha yolcu olabilir ama on gün sonra o büyük göç gerçekleştiğinde buraya tekrar geleceğiz. Arasındaki farkı görebileceğiz. Evet, arasındaki farkı görebilmek için on beş gün sonra tekrar İstanbul Havalimanı'ndayız. Deneme bavullarıyla yapılan çalışmaları sizlerle gezmiştik on beş gün önce. Tam İstanbul Havalimanı'nda Türk Hava Yolları'na ait bavulların teslim edildiği standların önünden geçiyoruz. Kontuarların. Evet. Şimdi hemen ileride birazdan göreceğiz. Burada görmüş olduğunuz bu çantalar deneme bagajları. Yani bu bagajları vererek yolcuların bavullarının gitmesi konusunda deneyler yapılmış oluyor. Ve Büyük Göç diye adlandırılan İstanbul Havalimanı'na gerçekleşen başarılı taşınmanın ardından bir anda her şey değişti. Reklam panoları açıldı, kontuarlar doldu ve turistler akın akın İstanbul Havalimanı'na gelmeye başladı. İki hafta önce sizlere bu salonları gezdirdiğimde her yer bomboştu. Evet, her taraf bomboş. Kontuarlar, self çekim alanları. Bakalım dolacak mı buralar? Şimdi en çok merak ettiğim salona doğru ilerliyorum. Tabii ki Türk Hava Yolları'nın lüks business class check-in'lerinin yapıldığı kontuarlar.
İki hafta önce hazırlıkları bu şekilde görüntülemiştik. Henüz hazırlıklar tamamlanmamıştı ve etraf bomboştu. Ve işte Business Class check-in kontuarların bugünkü durumu. İşte Türk Hava Yolları'na ait Business Class kontuarların olduğu bölüm. Peyzaj bitmiş, yeşillikler gelmiş, gördüğünüz gibi saksılar, koltuklar gelmiş, deri koltuklar ve masalar, sandalyeler, her şey hazır. İstanbul Havalimanı ile ilgili üçüncü belgesel videomuzda havalimanı otoparkını görüntülemiştik. Otoparktan bol ne var ki? Resmen öyle, bakın. Burada güzel bir detay var. Normal şartlarda trafiğe karışmadan arka taraftan şu görmüş olduğunuz otopark girişlerinden giriliyor ve İstanbul Havalimanı'nda otopark yerleri bir hayli geniş tutulmuş. Biz şu anda oto kiralamaların olduğu kattayız. Burası şu an bomboş. Büyük göçün ardından otopark katları dolmaya başlamış. Araba sayısı bir hayli artmış. Bu konunun üzerinde özellikle duruyorum. Çünkü havalimanı şehre bir hayli uzak ve otoparklar çok önemli. İki hafta önce oto kiralama katı neredeyse bomboştu. Tıpkı oyuncak şehirlerdeki gibi bir anda her şey yerini bulmuş gibi. Evet, çok değil, birkaç gün önce, yani yaklaşık bundan yedi sekiz gün önce bu otopark bomboştu. Şimdi artık İstanbul Havalimanı'nın tam kapasiteyle çalışmaya başlamasıyla birlikte otoparklarda dolmaya başladı. Salonların ve otoparkın durumu aynen böyle. Ama peki İstanbul Havalimanı uçuşlarındaki durum nasıl?
Şimdi size uçuş görüntülerinin yayınlandığı uygulamayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi İstanbul Havalimanı'na uçaklar iniş yapıyor. Atatürk Havalimanı tarafı ise bomboş. İstanbul Anadolu yakasındaki tek havalimanı Sabiha Gökçen'de ise yoğunluk göze çarpıyor. Bundan on beş gün önce özellikle bugün için ekran görüntüleri almıştım. Evet, görüyorsunuz Atatürk Havalimanı ne kadar yoğun. Yani yeni havalimanında o yoğunluğa bir gün ulaşacak. İşte bakın, Küçükçekmece ve Büyükçekmece göllerinin üzerindeki uçaklar. Sayı aslında bir hayli az. İstanbul Havalimanı'na sadece bir uçak yaklaşmada. Evet. Aslında bu daha yoğun olmak zorunda bu saatlerde. Evet, Sabiha Gökçen ise bir hayli kalabalık. Bu görüntüler öğle saatlerinde, yani on üç civarı çekildi. Şimdi buraya dikkat. Doğu batı enleminde uçakların saat öğlen bir sıralarındaki durumu. Uçakların sayısı inanılmaz. Yüzlerce uçak var. Ama henüz bu uçaklar İstanbul Havalimanı'na uğramıyor. Bu görüntü bile İstanbul Havalimanı'nın ileride ne kadar önemli olacağını gösteriyor. Videomuzun sonuna geldik. Yorum yapmayı ve üye olmayı sakın unutmayın. Diğer videoya kadar hoşça kalın.